Kadran Adam'a hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir ETS videosuna da sizlerleyim. Hala daha acemiliğimizi atmaya çalışıyorum. Şu anda da Tekirdağ'dan Edirne'ye basınç tankı taşıyacağız arkadaşlar. Hava da kararıyor. Gün ışığı veya akşam olmasıyla ilgili ekstra bir oynama yapmadım. Gece sürüş de yaparız. Ona göre de tecrübe kazanırız. Hadi yola çıkalım. Yolda tekrar konuşmaya devam ederiz. Arkadaşlar biliyorsunuz her zaman yorumlara dikkate alıyorum yazdıklarınızı veya eleştirilerinizi, fikirlerinizi hepsini, şu ışıkları da açalım. Artık onları ayarladık bir önceki bölümde biliyorsunuz. Dikkate alıyorum, elimden geldiğince de düzeltiyorum. Buna istinaden sağa sola bakma kısımlarını ayarladım. Ama tabii ki buradan biraz yavaş döndüğümüz için illaki işe yarıyor ama mouse'la çok daha güzel bir şekilde arkadaşlar nokta atışı kontrol edebiliyoruz.
Sola dönün.
Ama gene de kullandırma tabii ki de kullanılır.
Sağa dönün. Sola dönmeye hazırlanın.
Güneş batıyor, hava kararıyor.
Sola dönün.
Fazla durduk. Fazla durduk. Yol temiz. Şimdi mesela bak buradan bunu ayarladık ama hızlı bir şekilde geri dönmek gerçekten sıkıntı. Bu da belki acemiliktendir. Zamanla kullandıkça, öğrendikçe her şey çok daha iyi olacak arkadaşlar. Yani bununla ilgili zaten şüpheniz olmasın, biliyorsunuz çabuk da öğrenen bir karaktere sahibimdir. Bakalım ilerleyen bölümlerde çok keyif alacağımız zaten besbelli ve yani gerçekten daha önceden de söyledim arkadaşlar ama bilgisayar toplamamdaki ana amaçlardan biri bu oyundu. Bu oyunu oynamak çok istiyordum. Yani dediğim gibi oyun çok yeni veya böyle grafikleri muhteşem ötesi bir oyun olmamasına rağmen insanı gerçekten kendine bağlıyor. Özellikleriyle <clears throat> pardon, farklı olmasıyla yani veya gerçekçi online senaryolarıyla çok güzel, çok farklı bir oyun gerçekten. Bakalım ileride daha neler olacak.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tabii ki de acemiliği attıktan sonra bir sürü modlar yükleyeceğiz. Onu yapacağız, bunu yapacağız. Çok geliştireceğiz oyunu veya oynanışı veya benim acemiliğimi arkadaşlar, öyle söyleyeyim.
Çok güzel şeyler olacak. Çok da eğleneceğiz. Buna adım gibi eminim.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ceza olaylarını yorumlarda önerdiğiniz gibi kapattım arkadaşlar. Trafik cezaları falan kapalı. Ama arkadan konuşan ablayı kapatmadım. Çünkü o bir yandan da bana bilgilendirme yapıyor. Aynı zamanda da öğrenmemi de sağlıyor aslına bakarsanız. O konuşuyor.
Uyarı.
Evet, belki dediğine tamamen uymuyoruz ama yarın öbür gün online'a girersek veya farklı şeyler yaparsak abuk subuk şeyler karşımıza çıkmasın diye en azından kendimizi o tecrübeye hazırlamış oluyoruz.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Güneş de gözümüze gözümüze giriyor şu an batarken. Hız limitini falan da kaldırdım arkadaşlar. Öyle bir durum da yok. Yani basabildiğimiz kadar basıyoruz. Canavar ya, canavar. Oğlum Giulietta, bir sakin ol.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Ediyorum canım, merak etme. Basalım biraz, bir şey olmaz.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Yani şunlara daha hızlı bakabilmek isterdim aslında.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Tabii ki hani ufak ufak yaklaşırken hani belli bir zamanımız varsa rahat rahat geniş geniş bu şekilde bakabiliyoruz ama çok hızlı bakacaksak mouse çok çok daha kullanışlı abi bence. Veya onunla ilgili ekstra bir çözüm varsa onu da aşağıda yazabilirsiniz arkadaşlar.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Kaç basıyormuş bu? Forza'ya çevirmeyelim iyice oyunu.
Düz ilerleyin.
Uuu, bir dakika, gereksiz hızlandık abi. Çok gereksiz hızlandık. Ufak tefek kazalar muhakkak yapacağız. Ufak tefek işte vitesi geçemedik, edemedik, kaldırırken stop ettirdik. Bunları yapacağız abi. Bunlar mesele değil yani. Olacak tabii ki dediğim gibi. Sonuçta bayağı bu oyun uzun zamandır piyasada olmasına rağmen arkadaşlar gerçekten ilk defa oynuyoruz yani. Hani daha önceden ben oynamadım bu oyunu.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Özellikle oyun kalitemizi ilerlettikten sonra oynanış olarak üzerine bir de modları falan yapınca bence çok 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 daha keyifli olacaktır.
Döner kavşakta ilk çıkışı kullanın.
Bakın mesela biraz geniş geliyoruz. Şu an biraz bakabilirim. Açıktan.
Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Hala tek seferlik işler alıyoruz arkadaşlar. Bu konuda da tekrar güzel bir şimdi konuşma yapalım arkadaşlar sizle hep beraber. Amaç biliyorsunuz kendi tırımızı almak, kendi çekicimizi almak ve ben de tabii ki araştırmaya devam edeceğim ama sizin de bildiğiniz abi bu tır nokta atışı veya kadran adam bu tır nokta atışı, bu tırı almanı tavsiye ederim, bu çekiciyi almayı tavsiye ederim diye yorumlar yapabilirsiniz aşağıya. Ben de dediğim gibi araştırmaya devam edeceğim. Daha para biriktirmemiz için bayağı bir tek seferlik iş yapmamız gerekiyor zaten o tırları alabilmek adına arkadaşlar. Onlara devam ederken en azından o konularda da tecrübe kazanalım. Doğruyu bilelim, en iyisini bilelim ki ilk aldığımız tır özellikle nokta atışı tır olsun aga. Nokta atışı olsun. Bunun kornası nasılmış? Bak şimdi bir anda merak ettim. Bu ne abi, cızırtı sesi?
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Süper Mario'da zıplama sesi gibi.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Evet, yani yorumları altta yorumlara yazın arkadaşlar o tırları. Polis amca, polis amca kızma bana. Akşam yolculuğu. Saat 9. Güzel ya, güzel. Gerçekten zevkli oyun abi. Gerçekten çok zevkli oyun. Yani evet, çılgın bir aksiyon yok.
Uyarı.
Oradan drift yap, buradan uç zıpla falan ama yani role play kıvamında bir şeyleri gerçekçi yapmak da insana ayrı bir zevk veriyor abi.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Zaten bu oyun yani bunca senedir daha önceden de söylemiştim arkadaşlar. Oynanıyorsa herkesin bir bildiği vardır. Burada da araba varmış ama iyi. Çok az sıkıştırdık ama kurtardık. Mesela vites atmadık. Alışacağız abi, hepsine alışacağız. Ne olursa olsun ilk videoya göre gelişme vardır muhakkak. Gidip polise de çakarsak o kadar da değil yani. Park konusu hala biraz daha aşama kaydedene kadar arkadaşlar.
Düz ilerleyin.
Biliyorsunuz 3 seviye park var. Direkt bırak, hani ortalama bir basit bir yer veriyor. Oraya sokuyorsun veya tam park yapıyorsun. Ortaya biz devam edelim abi. Orta şekerli kalmaya devam etsin. Oraları gereksiz fazla uzatmayalım. O konuda hiçbir zaman zaten iddia etmiyorum. Yani şöyle park ederim, böyle uçarım şu an için en azından. Onları biraz daha öğrenip tecrübe kazanmam lazım. Park konularında ki parkları da kendimiz yapabilelim. Şu an gereksiz zaman kaybından başka bir işe yaramaz.
Selektör. Çok da fazla yol kalmadı.
Döner kavşakta ikinci çıkışı kullanın.
Tamam canım, onunla ilgili sorun yok.
Şimdiki çıkışı kullanın.
Bayağı da maşallah trafik oldu burada ha. Hem de tır trafiği. 30 kilometre kaldı.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Evet, birazdan döneceğiz.
Soldan devam edin.
Biz gelene kadar yansaydı iyiydi. Aha vallahi yandı. Bir dakika oğlum, bana yol ver. Orayı hafiften dağıttık ama kimseye çarpmadık en azından. Tek seferlik işi de yaptığımız için bir yandan açıkçası çok fazla yakıta da dikkat etmiyorum arkadaşlar.
Uyarı.
Bununla ilgili illaki sıkıntı yaşayacağımız yerler olacaktır.
Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Yani ona da artık dikkat etmemiz gerekiyor. Şu anda evet bitmek üzere yakıtımız var. Veya şöyle bir şey daha söyleyeyim arkadaşlar size. Hiç tek seferlik işte yakıtın bittiği oldu mu veya oluyor mu? Böyle bir şey denk geliyor. Bak bunu da çok merak ettim.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Tamam ablacığım, anladım. Geliyoruz şimdi. Park edeceğiz birazdan aracı. Bir sakin ol. Heyecan yapma sen de. Oğlum bu korna kendi kendine çalıyor ya.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Evet, çok az kaldı. Akşam yolculuğu da yapmadık demeyiz.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Döner kavşakta 3. çıkışı kullanın. Sağdan devam edin. Şimdiki çıkışı kullanın.
Evet. Çok da kötü girmedik ya.
Sağda kalın ve sonra sağa dönün. Sağa dönün. Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Pek dikkat ettiğimiz söylenemez ablacığım. Haklısın.
Uyarı. Lütfen hız sınırlarına dikkat edin.
Muhtemelen şimdi arkadaşlar onu da kapat diye yorum yapabilirsiniz.
Sola dönmeye hazırlanın.
Öyle hissediyorum yani. Çünkü çok konuşuyor, evet. Ama dediğim gibi en azından o konuda da bir yandan konuşması, bir yandan onun beynimize kazınması aslında önemli.
Sola dönün ve sonra sola dönün.
Şu an bir bakalım. Bak araba geliyor.
Sola dönün.
Bir dakika canım.
Varış noktasına ulaştınız. İyi günler.
Eyvallah. Hemen dediğim gibi abi. Orta şeker. Dışarıya alalım abi. Buradan izlemesi de zevkli oluyor. Evet. Ayır bakalım. Ver paraları ver. İyice biriktirelim aga. İyice biriktirelim. Ne yapmış? 26.960. Güzel.
Şimdi ben bunu değerli yük olarak yapıyorum arkadaşlar. Siz de bununla ilgili de altta yorumlara yazın. Yani ne kadar değerli o kadar fazla para biriktiririz diye tahmin ediyorum çünkü. Gerçi uzun yolda falan da fark edebiliyor ama ben sanki değerli yük veya hassas yük daha mantıklı olur diye düşünüyorum. Buna koydum abi. Bu dolduktan sonra diğerlerinden devam edeceğim. Evet arkadaşlar, 168.000 TL'miz var şu anda. Daha kendi tırımızı, kendi çekicimizi almamız için bayağı bir zaman var. Daha çok fırın ekmek yememiz lazım. Acemiliğimizi atmamız için de aynı şey geçerli. Bu tarz videoları kaçırmamak için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.